Şimdi Gaziantep Kalesi gerçekten şehrimizin kalbi diyebileceğimiz, yapı olarak da ender eserlerimizden taşınmaz kültür varlığımızdır. Dolayısıyla geçmiş yıllarda işte 1970'li yıllarda yapılan kulelerin bir tanesinin yıkılmasıyla iletişimi kesilmişti, biliyorsunuz bunları. O dönemde, o süreçte kurulumuzun, ondan sonra rölevemizin ve mimari projeyi yapan proje müellifinin de bilgileri doğrultusunda orada bir proje geliştirildi aşama aşama. Dolayısıyla buradaki giriş kulelerindeki yapı geçtiğimiz yıl içerisinde tamamlandı. Şu anda oradaki yapılan işlemde kale üzerindeki yağan yağmurdan dolayı toprak kayıplarının önlenmesi için ve dolayısıyla kaledeki zemine yağmurun inip onu engellemesi ve kaymasını önlemek için glacis yöntemi diye bir yöntem uygulanıyor. Bu yöntemle de hem kalenin oradaki toprak kayıpları en aza indirilecek ve alttaki galeriler, alt galerilerin de tamamen sağlamlaştırılarak kalenin etrafındaki de bu anlamdaki kalelerin hep yapı örneklerinde bunu görmek mümkün. Çünkü orada bir hendek yapısı var. Dolayısıyla bu savunma amaçlı kullanılan. O hendek yapısından kuzey taraftaki bölümüne kadar tamamlayacaklar. Dolayısıyla kalede bu işlemler tamamlandıktan sonra güzel bir görünüme ve daha toprağı tutan bir yapıyla kayıpların önlenip ve daha iyi bir turizm anlamında hizmet sunmasına ve bir tarihi eserimizin gelecek kuşaklara aktarılması yönünde de güzel bir çalışma olacak. Bu çalışmada Sayın Valimiz Ali Yerlikaya'nın bize mali anlamdaki destekleri çok önemli. Röleve Müdürlüğümüzün teknik destekleri önemli. İKOP'un Yatırım İzleme Koordinasyon Daire Başkanlığı'nın denetiminde zaten devam ediyor ve müzemizin gözetiminde bu işler tamamlandığında göz bebeğimiz olan kalemizin ileriye yönelik gelecek kuşaklara aktarılması yönünde daha güzel bir şey ortaya çıkartılacak.